Sokaklarda huzur istiyoruz. İstanbul'da meydana gelen korkunç olay hepimizin yüreğinde derin bir acı ve öfke bırakmıştır. İki kadının vahşice katledilmesi toplum olarak üzerimize düşen sorumlulukları bir kez daha gözler önüne sermektedir. Kadınların can güvenliğini sağlamak hepimizin görevidir. Artık sokaklarımızda korku değil huzur, şiddet değil güvenlik istiyoruz. Kadınların, çocukların ve tüm bireylerin özgürce, endişe duymadan yaşayabildikleri bir Türkiye'yi hep birlikte inşa etmek zorundayız. Ne yazık ki kadın cinayetlerinin artış gösterdiği bir dönemdeyiz. Bu durum sadece bireysel vakalar olarak ele alınamaz. Toplumsal bir sorun haline gelmiştir. AKP iktidarı döneminde kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinde ciddi bir artış yaşanmıştır. Bu artış hükümetin gerekli önlemleri almada yetersiz kalması ve caydırıcı politikaların uygulanmamasıyla daha da derinleşmiştir. Devletin ve toplumun tüm kesimlerinin kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda daha etkin adımlar atması gerekmektedir. 6284'ün etkin uygulanması, caydırıcı cezaların artması ve kadınların hak ettikleri güvenli ortama kavuşması için hep birlikte kararlı bir duruş sergiliyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesiyle başlayan süreç, kadınların güvenliğini daha da tehlikeye atmış, şiddetle mücadelede zayıf bir duruş sergilenmiştir. Bu geri adımlar kadınların hayatlarını koruyacak mekanizmaların zayıflatılmasına neden olmuştur. AKP'nin kadınlara yönelik bu umursamaz politikalarını kabul etmiyoruz. 6284'ün tekrar etkin bir şekilde uygulanmasını istiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler kadınların özgür ve güvenli bir şekilde yaşama hakkını savunmaya ve bu yolda gereken her türlü mücadelenin öncüsü olmaya devam edeceğiz. İstanbul'da Fatih ve Eyüp Sultan ilçelerinde hayatını kaybeden kadın kardeşlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Bu olayın bir daha yaşanmaması için sesimizi daha gür bir şekilde duyurmaya ve çözüm üretmeye kararlıyız. Kadınların sokakta korkuyla değil, huzurla, güvenle yürüdüğü bir Türkiye için, İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yürürlüğe girdiği bir Türkiye için mücadelemiz sürecektir. Teşekkür ediyorum.